Aa, merhaba, sizleri fark etmedim. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte böyle çok güzel bir içerikle karşınızdayız. Şimdi sizlere burada elimde gördüğüm çağla bademlerinin faydaları ve sağlıkları hakkında konuşmak istiyorum. Bu şekilde sizlere bunları yayınlayacağız ve böyle videoların devamı için hemen aşağıdan abone olup beğeni atmayı unutmayın. Burada önümde şu an, evet, önümde şu an beş tane farklı çağla badem görüyorsunuz. Evet, ve bu bademlerin içlerinde hangi sağlıklı şeyler bulunuyor? Bunlara bakacağız. Bunlara bakmadan önce hemen aşağıdan buradan beğeniyoruz ve başlıyoruz. Burada arkadaşlar bir. Hı, bakın. Çekirdek. Bakın çekirdeği olarak. Evet, bakın içini şöyle açtık. Böyle farklı minik, minik, minik bir avokado gibi duruyor. Evet, avokado gibi durması biraz normal. Çünkü zaten içini açtığımızdan da dolayı evet, böyle böyle içinden yemyeşil, şey böyle yemyeşil ve vıcık vıcık olarak karşımıza çıkabiliyor. Bu şekilde bu avokadoyu, e, avokado gibi farklı çağla bademini yiyebiliyoruz bakın. Neyse. Arkadaşlar böyle orucu olan insanlardan dolayı yemeyeceğim. Bu şekilde sizlere bunları göstermek istiyorum. Evet, farklı çağla bademlerin, çağla bademin içinde ekşi oldukları için bolca sağlıklı mineral barındırabiliyorlar ve bizler için de yeşil ve değişik ilginç besinler ve proteinler bizleri bir arada bekliyor. Bundan dolayı da bizlere farklı sağlıklı konularda gerçekten öncülük tanımakta. Biz de bunları yaptığımız için sizlerle uğraşıyoruz ve ben de bunları seviyorum. Bu şekilde sizlere bunları yapmak istedim. Evet, bademlerimiz hakkında bu şekilde bilgiler verdim ama sizler de bunları artık görürsünüz. Benim de bu şekilde sizlere bunları yayınlıyorum. Birazcık çok kulağım falan tıkalı. Kusura bakmayın, bu şekilde evet, çağla bademlerin içinde farklı mineraller ve besinler bulunmakta ve bunların içlerinde ilginç bir şekilde evet faydaları nelerdir bunlara baktık ve as aslında aşırı faydalı olmasından da bir yana bizlere gerçek gerçek sağlıklı besini bizlere en doğru şekilde yansıtıyor.
Ankara Belediye Başkanı A K P'li, diğer belediye başkanı adayları yani C H P'li Vallahi
Yansıtması da iyi bir şey.
verdiler, ilan ettiler.
Bu şekilde evet.
Ankara'nın C H P'li ve İstanbullu
Bunu da arkadaşlar içini bölmüştük.
A K P'li belediye başkanları ilan etmediler.
Bu şekilde bakın. İşte ilginç bir şekilde çağla bademleri bunlardan işe yarıyor ve bizlere sağlıklı besinler olarak karşımıza çıkmakta.
Ankara Otobüsü mal dedi. Mal Allah
Bu şekilde sizlere artık bunları tanıtmış oluyoruz ve burada önümde görmüş olduğunuz bir, iki, üç, dört, beş çağla bademini de artık görmüş, gör, gösterdik.
Mal babam falan. Gazeteciler durumu araştırıyor.
Bu gösterdiğiniz için de ben bundan büyük onur duyuyorum.
yirmi yıl falan belediye başkanlığı yapmış. Şu anda altmış yedi konutu varmış.
Gerçekten ilginç ve yanı bunun içini açmak da oldu. O zaman şimdilik
Yani dairesi, evi falan.
bu şekilde artık sizlere göstermiş olduk ve sebebini de buradan biliyorsunuz.
yirmi küsur arsası varmış.
Bu şekilde o zaman artık şimdilik bu kadarlık bir sebepte yayınlıyoruz.
yirmi küsur tarla sahibi.
Ama ben de bunları sizlere yansıtıyorum. O zaman hadi artık şimdilik hoşçakalın diyorum.
Ben diyor istediğim zaman
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.
yanlarına giderim.